Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta toplamda on bin V P yatırıyoruz. Hatta on bin V P'den de fazla, başlıkta göreceğiniz V P'ye gerçek V P olacak. Kaç V P yatırdım. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buradan. Buradan pinlere geliyoruz ve kodumuzu yapıştırıyoruz. İşte ilk sekiz bin dört yüz V P'lik kodumuz geldi. Toplamda dört yüz T L değerinde. İlk kodumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi sıradaki kodu giriyorum. Evet arkadaşlar, sırada iki bin beş yüz V P'lik kodumuzda geliyoruz buradan. Yine pin ve kodlar kısmından yapıştırıyoruz ve toplamda hesabımızda on bin dokuz yüz V P oluyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten biraz var hesapta, birkaç bir şey arkadaşlar. Ee, Ejder, op-, e, Vandal ve Yağmacı Vandal var hesapta. Başka bir şey yok, bir de sezon pesler falan filan var arkadaşlar. Hatta tek iki sezon pes var diğer sezon pesle birlikte. Yakın zamanda bu hesabımızı düzeceğiz arkadaşlar. Siz de ileriki zamanlarda göreceksiniz. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.